At bakalım parayı. Bakayım bir. Orası mı Miray?
Değil.
Orası değil bak, üst, üst tarafta Miray. Simay.
Simay bak. Yanlış atıyorsun.
Orası değil mi?
Bırak bak. Simay verdi.
Evet kızım, Simay'ın gösterdi. Orası değil Miray.
Ana burası.
Miraycığım yukarı. Hadi bakayım. Simay vur hepsini, tamam mı? Başla. Evet. <laughs> Hadi şu yanan yerleri vur Miray, yardımcı ol.
Olmaz.
Yardımcı ol kızım sen de. Hadi Simay. Simay boş yere atma. <laughs> Daha iki tane vurabilmiş Miray.
Ama
Miray hadi yardımcı ol. Evet evet, ışık yanan yerleri vuracaksın Simay. Miray yukarı. Hadi on iki saniyeniz kaldı.
ya sen yap Simay.
Simay ışıklı yerlere bak boncuğu. Miray boş yere atıyor. Miray yardımcı ol kızım. Evet. <laughs> Haydi altı tane olabildi hadi. Aa, bitti. İkinci hakkı kazanabildi mi acaba? Simay. İkinci hakkı kazanabildin mi? Kazanamadın. Geç. Geç sıra ablanda.
Hayır, ikinci hakta var.
Hani?
Simay gel. Hayır.
Hayır anneciğim olmadı. Çünkü az oldu bak.
Hayır.
Yediyi geç. Bak hala yedide kaldı. Onu geçince oluyor herhalde. Al Miray.
Sıra bende.
Sıra sende.
Ben de şuna geldim.
Miray sen yap bakalım. İkinci hakkı kazanabilecek misin? Kazanır mısın Miray? Hadi. Hadi başla. Bravo. Bravo sana, aferin. Evet, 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 evet. Hadi Miray, hep aynı yere odaklanma. Diğer yerleri de yap. Hadi. Altı. Çabuk, yirmi saniyen kaldı. Hadi. Kızım şöyle. Boncuklar. Bakalım. Hadi. <laughs> Yardımcı olayım ben de.
Kaç tane vurdun?
on bir. Dur bakalım olacak mı ikinci?
Başlıyor.
Aa evet, ikinciyi kazandı ablan, gördün mü? Hadi. Devam et. Aferin kızıma.
Hadi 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 durmak yok. yirmi yapabilecek misin acaba? on beşte şu an. on altı, on yedi, hadi on yedi. Hadi on, yirmi.
Kaç?
Aferin kız sana, yirmi yaptın.
Kaç? Oley oley.
Bravo sana, yirmiyi tamamlayabildin.
Simay ben yirmi yaptım, sen yedi yaptın.
Bitti değil mi Simay bu, Miray artık bu?
Evet. Ben kazandım.
Tamam. Gördün mü Simay? Sen yapamadın, ablan yirmiyi tamamladı.
Ne başlıyor?
Yine mi baş? Aa! <laughs> Ablan üçüncüyü de kazanmış. <laughs> Bitti sanırken. Aa! Biz de bitti diye bıraktık Miray. <laughs> Haydi hem de baştan almadı bak. Aferin sana. Güzel yaptığın için üçüncü hakkı da verdi sana. Simay, görüyor musun? Sen bir taneyi zor yaptın, ablan üçüncüyü kazandı. <laughs> Hadi Miray, hadi yine yapabilirsin bence. Evet, hadi. Hadi yedi saniyemiz kaldı. Hadi Miray altı vur alt. Evet.
Wow.
on üç oldu. Başlayacak mı dersin yine?
Allah.
Ah!
Anne.
Yine başladı. dört oldu. <laughs> Ya bitmeyen boncuk bu. Miray ne yaptın? Rekor kırdın sen. Aman Allah'ım, bitmeyen oyun bulduk. <laughs> Çok şanslısın Miray. Arkadaşlar bir lira attık ve dört kere oyun oynadık, görüyorsunuz.
Beş.
Beşinci mi oldu? Hayır, dört oldu. Bakalım beşinci olacak mı? Devam et, yirmiyi geç hemen, yirmiyi geç.
Yok.
Olmadı. Dur bakayım. Evet, kaçta kaldık?
Oh be.
on dokuzda kaldık.
Oh be.
Yine başlayacak mı?
Ha, oh be.
Bitti değil mi artık? Tamam.
Anne, anne ne kadar şanslıyım. Dört kere yaptım.
Evet kızım ya, bir bitmedi değil mi? Çok iyi oldu.
Hadi aa, bir daha başlıyor.
Yok, bitti artık, yeter. Dört kere çok iyi. Bravo sana.
Hadi bir daha.
Ne bir daha? Dört kere oynadın yetmedi mi? Bence yeter bu kadar. Şansımızı zorlamayalım. Değil mi Simay? Hani ablana bir alkış yap bakayım. Bir tebrik et ablanı. Ya seni <laughs> yalandan alkışlıyor Miray.
Ben Simay'ı tebrik alkış edemem.
Neden?
Kazandığım için.
Olsun. O da kazanamadığı için tebrik etsen Miray.
Bu düğme niye var?
<laughs>